Herkese merhabalar. Bu videoda size Diyarbakır Belediyesi Eğitim Desteği'nden bahsedeceğim. Eğitim desteği bu yıl üniversiteyi kazanan Diyarbakırlı gençlere verilecek. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, üniversiteyi kazanan Diyarbakırlı gençlerin eğitim hayatına katkı sunmak amacıyla Yeni Üniversitelilere Destek Projesi hazırladı. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığınca yürütülecek proje kapsamında devlet ile özel üniversiteleri yüzde yüz burslu kazanarak ilk defa üniversiteye yerleşen ve kayıt yaptıran otuz bir yaşından gün almamış Diyarbakırlı gençlere beş ay boyunca ayda bin Türk Lirası olmak üzere toplam beş bin Türk Lirası eğitim desteği verilecek. Başvuru koşulları şöyle: Diyarbakır ilinde ikamet etmek, burada otuz Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden önce olması gerekiyor. iki yıllık ön lisans ya da dört yıllık lisans örgün eğitime kayıt olmak, bu yıl sınavı ilk defa kazanmış olmak, otuz yaş altı olmak, yani otuz birden gün almamış olmak gerekiyor. Özel üniversitelerde yüzde yüz burslu olmak, açık öğretim ve uzaktan eğitim veren programlar dahil değil. Öğrenciler başvuru nokta diyarbakır nokta bel nokta tr adresine T C kimlik numarası ve ad soyad bilgilerini girerek başvuru yapabiliyor. Bilgiler E-Devlet üzerinden doğrulanacak. Yazılım bilgisini sisteme yükleyen öğrencinin ikamet bilgileri, Merkezi Nüfus İdaresi sisteminden yani MERNİS'ten, Yükseköğretim Kurumları Sınavı Y K S yerleştirme bilgilerini ise Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi S Y M sisteminden otomatik olarak alacak. Sistem, öğrencinin doldurduğu diğer bilgilerin doğruluğunu E-Devlet üzerinden otomatik kontrol edecek. Belgelerin doğrulama işlemleri tamamlandıktan sonra kendisine ait I B A N numarası ve E-Devlet üzerinden alacakları öğrenci belgesini sisteme yükleyen öğrencinin başvurusu tamamlanmış olacak. Doldurulan bilgi ve beyanlarda doğrulanmayan veya herhangi bir yanlışlık olan öğrencinin müracaatını sistem otomatik olarak reddedecek. Başvuru evraklarının kontrol edilmesinin ardından belirlenecek tarihte söz konusu destekler gençlerin hesaplarına yatırılacak. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört dönemi başvurular yirmi bir Eylül'de başlamıştı. altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde sona eriyor. Başvuru yapabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.